Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle klozetin rezervuarındaki şamandıra nasıl değiştirilir konusunu göreceğiz. Daha önceki bir videomuzda rezervuardaki su kaçıran şamandranın bir şekilde tamir edilişini görmüştük. Bu şekilde uzun süre devam etti. Fakat bir miktar da olsa saatin su sayacının kadranını döndürmeyecek kadar da az miktarda da olsa sızıntı yapıyor. Buna da benim gönlüm el vermedi. Gittim yeni bir şamandıra aldım ve şimdi değiştireceğim. Rezervuarın şamandrasının nasıl değiştirildiğini şimdi birlikte göreceğiz. Hadi buyurun videomuza geçelim. Şamandıramız burada. Diğer alet edavatlarımız, anahtarlarımız vesaire, takım çantamız burada. Lazım olur diye tornavida ve pensemiz burada. Klozetin içerisindeki rezervuardaki suyu boşalttık. Ondan sonra şuradaki musluğu kapattık. İçeriye su vermesin diye, rezervuarın içerisine su vermesin diye. Şimdi klozetimizin rezervuarının kapağını bir açalım. Şu kısmı çevirelim. Ve vidayı gevşettik. Şimdi kapağı artık kaldırabiliriz. Kapağı kaldırdık. Ve şöyle emniyetli bir yere yavaşça koyalım. Şu aksamı, şuranın tamamını komple değiştireceğiz. Bunun için şu aşağı taraftan, giriş tarafından iş ve işlemlere başlayabiliriz. Öncelikle rezervuara su girişini sağlayan şu hortumun ucundaki somunu çıkarmamız lazım. Bunu 18 numara anahtarla sökebiliyoruz. Gevşettik. Çevirelim ve bunu çıkardık. Bu işlem tamam. Şimdi şunu, şu parçanın ucunda ayrı bir somun daha var. Onu çevireceğiz. Bakalım onu ne tutacak. 19 numara tutmadı. O zaman daha geniş bir anahtar bulacağız. Daha doğrusu kurbağacık anahtarımızı hemen getirdik. Ayarlayalım. Bir miktar döndü. Evet, gevşedi. Ve buradaki somunu mümkün mertebe dikkat ederek söktük ve çıkarıyoruz. Şurada Contalar var. O contaları da itinayla sökelim. Parçalamadan sökmemiz lazım. Eğer parçalanırsa tekrar kullanma imkanımız kalmaz. Yeni aldığımız şamandıranın içerisinde de bunun gibi contalar vardır ama yine de buradan sökeceğimiz parçayı ben tahrip etmek istemiyorum. Başka bir zamanda, başka bir yerde lazım olur, kullanırım mantığıyla. Benim birkaç tane malzeme kovam var. O malzeme kovamın içerisi hep böyle parçalarla, malzemelerle dolu. Bir yerlerde lazım oluyor. Hemen malzeme kovalarımı önüme getiriyorum. İçerisini araştırıyorum, buluyorum ve kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Aşağıdan somunları sökme ve contaları çıkarma işlemini tamamladık. Şimdi yukarıdan şamandıramızı bu şekilde çıkarıyoruz. Yeni şamandıramızın ucundaki somunu çıkaralım. Şimdiki şamandıranın somunu bile plastik. Bakar mısınız? İşte plastik. Ama bundan 10 sene önceki şamandıranın somununa bakın. Metal ve sağlam. Şimdi bunu biraz sıksanız bu kırılır, çatlar, bir şeyler olur. Şimdi yeni şamandıramızı rezervuarın içerisinden aşağıya doğru oturtmadan önce şu görmüş olduğunuz siyah contayı buraya oturtuyoruz. Yine contaları ve somunu aşağıdan yerleştirip sıkacağız. Yeni almış olduğum şamandıranın içerisinde örneğin alttan konulan bu şey yok. Bu conta yok. Şu plastik contayı da buraya koyuyorum ve üzerinden somunumuzu takıyorum. Şimdi de somunu iyi bir şekilde sıkacağım. Bazen el yordamıyla, bazen görerek somunu anahtarla ya da kurbağacıkla tutup sıkmamız lazım.
Evet. Şimdi çok fazla da sıkmayalım. Belki başka bir arıza çıkarabiliriz. Bazı yerleri kırabilir. Yani neticede bu seramik kırılabilir. Şimdi de su giriş hortumumuzun ucundaki somunu takıyoruz. Ve anahtarımızla sıkıştırıyoruz. Evet. Bu kadar sıkmak yeterli. Şimdi tekrar suyumuzu açalım ve rezervuarımızı bir su ile dolduralım. Suyumuz akmaya devam ediyor. Şu an itibariyle rezervuarımıza su girişi tamam oldu. Şamandıramız suyu kesti ve bu tarafta bir problem görünmüyor. Şimdi aşağı tarafa suyun giriş kısmına ve oradaki somun ve contaların olduğu yerlere de bir bakacağız. Su kaçırma olayı var mı diye. Şimdi rezervuarın içerisindeki su seviyesini ayarlamak bizim kendi elimizde. Çok fazla su zayiatı olmasın diye ben bu kadar ayarladım. Şuradan ayarlıyoruz onu. Şuradan şamandırayı aşağı indirirseniz az miktarda su alıyor. Ama şamandırayı yukarı doğru kaldırdığınız zaman daha çok su alıyor. Ben ayrıca bir de şu sağ köşede görünen su şişesini de doldurup oraya koyarak daha da tasarruflu olmasını sağladım. Artık devir tasarruf devri maalesef. Şimdi aşağıya bakıyoruz. Su kaçağı var mı diye baktığımız zaman orada herhangi bir su sızıntısı, su kaçağı görünmüyor. Yani şamandıramızı sağlıklı bir şekilde, doğru ve güzel bir şekilde taktık. Şimdi rezervuarımızın kapağını kapatacağız. Sevgili izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Günlük hayata karşılaştığım ve çözümünü gerçekleştirdiğim bir sorunun daha çözümünü sizlerle paylaştım. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.